Selamünaleyküm.
Tamam dedi sen şey.
Merhaba, iyisin, nasılsın? Gözünde duruyor değil mi? Ha, unutma.
Tamam.
Nasıl seçim beyannamesini nasıl vermeseydiniz biz de vermezdik.
Sayın vekil adayları, il başkanı, il başkan yardımcıları, Karakeçili ilçemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karakeçili'de bugüne kadar olan seçimlerde en fazla bu seçimde Karakeçili birlik bütünlüğü oldu. Sayın milletvekili adayımız Mehmet Demir'in bizim de akrabamız. Abdullah Öztürk'ün, buradaki Öztürklerle akrabamız. Burada bir birlik bütünlük sağlandı. Bazı şeyler oluyor işte Karakeçili'de elektrik sıkıntısı. Daha yapılan hizmetler Sayın Belediye Başkanımız onları anlattı. Biz Karakeçili'de birlik bütünlüğü çalışıyor, uğraşıyor. İnşallah yine birinciliği aldığımız zaman, sayın vekillerimize vardığımız zaman Karakeçili'nin sıcak sevgisini, sıcak ilgisini karşımızda gördükleri zaman il başkanına dahil Karakeçili'ye 8 ilçede birinci olduğu için inşallah bir şey tanırlar. Burada işsiz çok sayın vekillerim. Burada sorun da çok. Karakeçili Belediyesi olsun, buradaki partiler olsun, elinden geldiği kadar aynı çalışıyor, yapıyor ama karşılığını bulamıyor. Ben demek istemiyorum ama burada arkadaşlar söylüyor. Vekillerimiz gittikleri zaman burada bir şeyler başlıyor. Karakeçili birinci oluyor. Karakeçili'ye hizmet gelmiyor. Karakeçili'ye bağış kuruş gitmiyorlar diye bunları bazen dillere getiriyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah yine Karakeçili birinciliği alır, yine karşınıza gelir sayın vekillerim. Biz de 3-0 yaparız, bu işi bitiririz. Karakeçili'ye, vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Çok kıymetli Karakeçili hemşehrilerim, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Haziran 7'sinde de yapılan seçimde de biz yine bu parkta sizlerle birlikte olmuştuk. Hepinize Sayın Belediye Başkanımız şahsında Karakeçili hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kırıkkale'de birinci oldunuz ve en büyük desteği de biz buradan aldık.
Ve şunu özellikle söylemek istiyorum. Biraz önce zaten belediye başkanımız söyledi. Ben de merkez ilçe başkanlığı yaptığım dönemde belediye başkanımız da burada ilçe başkanıydı. Beraber çalıştık. Belediye başkanımıza biz her türlü desteği, Karakeçili'nin halkına yapılacak her türlü desteği her zaman veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Daha önceki hizmetlerle ilgili çoğu yerden, kültürden olsun, diğer şekilde olsun, her türlü İller Bankası'ndan olsun, Karakeçili hemşerilerimize yapılacak olan bütün desteklerle ilgili hep birlikte olduk, birlikte gittik, Çevre Bakanlığı'na beraber gittik ve oradan alınabilecek desteklerin hepsini milletvekillerimizin de desteğiyle aldık. Tabii bütün bunların hepsi sizler ne kadar çok destek verirseniz, vermiş olduğunuz destekler oranında biz de daha fazla sizlere hizmet vermek için elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. 7 Haziran seçimleri oldu ve seçimler sonucunda AK Parti yine sizlerin sayesinde, sizlerin vermiş olduğu destekle birinci parti oldu. Ama Türkiye'de tek başına iktidar olamadı. Hepimiz bu 7 Haziran seçiminden sonraki süreci hep birlikte yaşadık. Ve bütün ülke olarak Türkiye, Kırıkkale, Karakeçili hep birlikte olan sıkıntıları yaşadık. Ve bunların hepsi bizim evimize, aşımıza sirayet etti. Ekonomik olarak olsun, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin her şeye hayır demesiyle kurulamayan hükümetler olsun, seçim hükümeti olsun. Bütün bunların hepsinin sonucunda bugün 1 Kasım seçimlerine meclis anayasaya gereği bir karar aldı. Bir hükümet kuruldu ve bugün 1 Kasım seçimleriyle ilgili hep birlikte çalışıyoruz ve sizlerin huzurunuzdayız. Allah izin verirse biz Karakeçili'den sizlerin birliği ve beraberliği çerçevesinde yine buradan en yüksek oyu almak istiyoruz. Biraz önce belediye başkanımız söyledi. %80'in üzerinde biz sizden bir oy bekliyoruz. İnşallah sizin vereceğiniz desteklerle Kırıkkale'den 3 tane milletvekilini meclise göndereceğiz. Ve milletvekillerimiz de her zaman olduğu gibi yine sizler için, sizlerin sıkıntılarını, dertlerini ve problemlerini çözmek için ellerinden geleni yapacaklar ve bu gayret ve çaba içerisinde hemşerilerimize hizmet edecekler. Bizler de Kırıkkale İl Teşkilatı olarak buradaki ilçe başkanımızla birlikte bize gelen her türlü problemi, sıkıntıyı, vatandaşlarımızın dertlerini elimizden geldiği kadar çözmek için her türlü gayreti sarf ediyoruz ve bundan sonra da sarf etmeye devam edeceğiz. Ben vermiş olduğunuz ve bugünden sonra da inşallah 1 Kasım seçimlerinde vereceğiniz destekler için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Belediye başkanımız, il başkanımız, çok değerli Karakeçili hemşehrilerimiz. Şimdi yıllardan beri biz Karakeçili'ye geliyoruz. İşte buralarda sizlerle hemhal oluyoruz.
İşin doğrusu Karakeçili'ye geldiğimiz zaman, sizlerle birlikte olduğumuz zaman, yani dışarıdan birisi gelip de baksa buradaki eleştirileri, buradaki tenkitleri izlese derler ki ya Karakeçili'den bu partiye o çıkmaz, bu adaylara o çıkmaz. Yani bu eleştiriler, buna rağmen de biz hep beraber bakıyoruz ki en büyük, en yüksek oyu yine biz Karakeçili'den alıyoruz. Yani bu şunu gösteriyor değerli dostlar. Yani Karakeçili'nin içi ve dışı bir. Yani kafasının arkasında hiçbir şey yok. İçinden geldiği gibi özgürce konuşan, düşünen, düşündüğünde söyleyen insanlardan oluşan bir toplum. Yani biz de Türkmenik, sizler de Türkmensiniz zannedersem. Onun için ben sizlere müteşekkirim. Değerli arkadaşlar, tabii ki kısa bir süre önce bir genel seçim geçirdik. 7 Haziran seçimleri. İşte ondan 1,5 yıl önce de bir belediye seçimi geçti. Yani şunu özellikle belirtmek isterim. Bu bir belediye seçimi değil. Yani bu belediye seçimi değil. Belediye seçiminde herkes girdi. Bizim başkanımız da dahil, diğer aday arkadaşlar da dahil. Burada yarıştılar. Ama bu bir genel seçim. Bu genel seçim ülkenin istikrarı için, ülkenin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için, AK Parti'nin tek başına iktidara gelmesi için önemli bir seçim. Yani bence bu seçimlerde, bu gibi ilçelerimizde ve beldelerimizde hani adam sinirlenince hacılık sen şurada dur diye şapkayı şuraya koymuş ya. Bu seçimlerde herkes yerel seçim şapkasını bir tarafa koymasını istiyorum. Şimdi ben aday olduktan sonra sağ olsun başta Muhammed Öztürk olmak üzere, Hilal Bey olmak üzere, Ahmet Nebi Yazıcı olmak üzere, yani buradaki siyaset yapan birçok eşimi, dostumu, arkadaşımı bizzat telefonla aradım. Özellikle burada bizim de bir akrabamız vardı, rahmetli Sayın Can. Ona da buradan ben tekrar Mevlütcan başsağlığı diliyorum. Onu da biz belediye başkanı adayı yapmıştık. Hüseyin Avni Albayrak Bey bizim eski belediye başkanımızdan, ta Refah'tan, Fazilet'ten beri birlikte siyaset yaptığımız arkadaşlar. Yani ben burada şu tabloyu görüyorum. Arkadaşlar, sizin vereceğiniz oylar burada bir şahsa yazılmayacak. Sizin vereceğiniz oylar Tayyip Erdoğan'ın partisine yazılacak. Sizin vereceğiniz oylar burada işte milletvekili adaylarına yazılacak ve teşkilatlarımıza yazılacak.
Memleketinde geleceğe.
Yani memleketinde geleceğine yazılacak. Yani burada kişisel çekişmelerini bırakın. Ben bunu özellikle sizden rica ediyorum. Çünkü bu seçim önemli bir seçim. Bak burada bütün 1, 2, 3, 4 tane karşı partilerden aday olmuş arkadaşlarımız burada. Yani burada bu şunu gösteriyor. Bu Karakeçili'de eğer ki bu arkadaşlarımız Ahmet Nebi Yazıcı'yla da telefonla görüştüm. Onun da selamı var, destek olacağını, gelip çalışacağını söyledi. Buradan onu da, çünkü ben arkadaşlar bir huyum vardır. Bir insanın taahhüdünü almadan, Kendinden izin almadan onun hakkında konuşmam. Onun bana desteği var demem. Ha, kendisi böyle bir yetkiyi bana verdi. Ben de burada sizlerle onu paylaşıyorum. Yani şu tablo, bakın arkadaşlar, şu tablo eğer ki burada %65 alıyorsa ben burada bir sakatlık görüyorum. Burada bir eksiklik görüyorum. Demek ki bu arkadaşlar görüntüde var, ses de yok. Biz artık bu arkadaşlardan sayın başkanlarım hem ses istiyoruz hem görüntü istiyoruz. Yani buradan ben çok yüksek bir oy alacağını, yine Kırıkkale ortalamasının çok üzerinde olacağını, Türkiye ortalamasının üzerinde olacağını, hatta belki Türkiye rekoru kıracağını da düşünüyorum. Niye? Ya bizim karşımızda başka muhalifler yok. Diğer muhalif olan Aydemirlerle de görüşeceğim. Yani kimse burada toplu aileler hepsiyle teker teker görüşeceğim. Bizzat geleceğim, evlerinde ziyaret edeceğim. Onlarla da görüşeceğim. İnşallah bu seçimde Karakeçi'den AK Partimize, adaylarımıza, şahsımıza güçlü bir destek bekliyorum. Pazar günü biliyorsunuz iyi bir de seçim beyannamesi hazırlandı. Yani çiftçilerimizin işin doğrusu siz söylemeden ben söyleyeyim. Ben de bir çiftçiyim. Ben de köylüyüm. Yani dırmığı da bilirim, pulluğu da bilirim, kermeyi de bilirim.
Oralara biraz vur.
Yapmayı da bilirim. Ama şunu eksik olarak görüyoruz arkadaşlar.
Eksik var çiftçilikte. Biraz
Eksik var. Yani şimdi mazuta dolaylı destek var ama çiftçimiz bu dolaylı destek istemiyor. Doğrudan bir destek istiyor. Ama gübrede, bakın gübrede
Hadi mazuta alıştıydık ama
Abdullah Bey
ben söyleyeyim. Bir de lafı bana bıraksın.
Onu sen iyi biliyorsun.
Bizi komuyorlar ki ya.
Onu sen
Zaten arkadaşlar önce konuşmanın bir avantajı da var aslında biliyorsunuz.
Silip süpürüyor.
Onu sen iyi biliyorsun.
Şimdi Abdullah Bey de anlatacak. Gübreden de %18 katma değeri düştü. Yemden katma değeri sıfırlandı.
Biliyor, biliyor.
Yani şimdi burada ben şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bizler sizler gibi ortalama bir hayat yaşayan insanlarız. Bir köylü çocuğuyuz. Ben Kırşehir'in Hanyeri köyünde doğmuşum. Hala köyde çiftçilik yapan, babam, kardeşlerim çiftçilik yapıyor. İşlerimizle beraber orada çalışan insanlarız. Yani şunu söylüyorum. Biz sizden şunu söylüyorum. Elinde çantasıyla gelen insanlar değiliz bak biz bu arkadaşlarımız olarak. Bak elinde çantasıyla gelen arkadaş değiliz. Arkamızda hiç korumamız yok bak. Şemsiyemizi bir dakika ben bitireyim. Şemsiyemizi tutan kimse yok. Ayakkabımızı kendim giyiyorum. Bir dakika, bir dakika.
Dur lafını yarı koyma. Bir istesin.
Buyur.
Çantada ne getirdiniz? Çantada?
Ha, çantada ne getirdin?
Habende ne vardı? Habende.
Tamam oraları biliyor.
Habemizde şu var.
Başkan zaten anlattı.
Askeri ücreti 1300 lira yapıyoruz. Çalışan emeklilerin %15 prim kesintisini ortadan kaldırıyoruz. Doğru mu?
Sayın Vekilim, Prim destek primi ödüyor diye maaş da alamıyor.
Bir dakika. Tamam şimdi onu kaldırıyoruz.
Gidin bakın. Kağıtta da yazıyor. Haksız kesinti yazıyor.
En az 300 lira kerim olacak.
Bölme Sayın Vekilim.
O zaman benim ödediğim paraları
Şimdi bakın onu kaldırıyoruz. Eğer ki yeni bir çocuğunuz olursa 300 lira, ikinci çocuğunuz olursa 400 lira, üçüncü çocuğunuz olursa 600 lira.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Gençlere söylüyorum.
Sayın Vekilim yeniden başlayalım yani.
Bir saniye sözü kesebilir miyim? Teşekkür ederiz. Onu Türkiye'ye yapıyorsunuz.
Ha.
Asgari ücreti Türkiye'ye yapıyorsunuz. Mazotu Türkiye'ye yapıyorsunuz. Bu Karakeçili istese de bir şey yapamaz, istemese de bir şey yapamaz.
Ondan Karakeçili
Bizim sizden bir tek bir ısrarımız var.
Şimdi Ramazan Bey-
Karakeçili olarak hiçbir zaman nefsimizi düşünmedik. Ha, biz de bir yarışa katıldık. Arkadaş başarılar dileriz. Hakkında nasip onun hayırlıymış. Allah ona nasip etti. Biz sizden Karakeçili için dağarcığınızda ne var onu bekliyor. Bu memlekete, bu memlekete Karakeçili'ye biz de eserimiz olsun.
Biz de diyoruz
Mehmet Bey'in eseri, Ramazan Bey'in eseri, Abdullah Bey'in eseri. Sizden şahsınızda, habenizde Karakeçili'ye bir şey bekliyoruz.
Ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Karakeçili
Onu bekliyor. Yani çantada ne getirdin?
Ha biz de diyoruz ki Karakeçili bizden ne isterse biz Karakeçili'nin emrinde olmaya, Karakeçili'nin yetkilileriyle beraber bakanlıkların,
Bize bir iki yıllık söz veriyorsunuz mu bak Sayın Başkanım?
bakanlıkların kapısında yatmaya ben de buradan onu sözünü Bak bak.
Sayın Başkanım bize bir iki yıl yüksek
Ben de ne diyorum size? Sizin taleplerinizi bakın arkadaşlar. Benim elimde olan işler vardır, olmayan işler vardır. Ricacı olacağım işler vardır, direkt kendim yapacağım işler vardır. Ricacı olacağım işlerle sizlerle beraber bakanlıkların kapısında anladın mı?
Onda şüphemiz yok, onda şüphemiz yok.
Aşındırmayan yani Onun arkasını söylemeyeyim artık.
Yok şüphemiz yani, onda şüphemiz yok.
Yani bundan emin olabilirsiniz. Sizlerle beraber bak Sayın Mübarekoğlu da gelmiş. Hep bu saadetten beri arkadaşlar. Yani inşallah bundan bak inşallah bunda bana oy verecektir diyorum. Yani Karakeçili halkı vermez diyor. Mübarekoğlu ne diyor?
Mübarek oy verirse Karakeçili tamamı vermiş sayılır.
%100 o zaman. %100.
Senin sözünü kesmek istemiyorum. Devam et.
Sen oy verir mi vermem onu söyle.
Mübarek oy verirse %90 olur.
Öyle mi?
Vallahi %90.
İnşallah o zaman mübarek bir ziyaret edelim. Yani biz Karakeçili bizi biliyor. Biz Karakeçili'yi biliyoruz. Hakikaten bütün arkadaşlarla Hamza Coşkun Başkanımız da dahil. Hakikaten güzel bir çalışma. Yani Karakeçili'nin de en sevdiğim huyu böyle dobraca eleştirir, gider yüreklice de oyunu verir. Ben bu duygularla hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Buraya geldiniz.
Mehmet Başkanım
Oraya geldik tamam.
Beni iyi bilin.
Ama Saadet Partisi
Bak, bu olmasaydı size verirdim. Niye?
Şimdi sen kıvırdın bak.
Hocam da bakıverirse ellerim kırılır. Oğlum da aday olsa verirsen dinim gavur din olsun. Allah'a emanet olun.
Evet, Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekili adayım, belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, değerli Karakeçililer, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, Şundan çok mutlu oluyorum. Bütün belediye başkan adaylarımız, aday adaylarımız aşağı yukarı buradalar. Belki Salih abi yok, bir de Nebi Bey yok herhalde, Mehmet Bey de bahsetti. Evet, görüşüyoruz. Bunlar bizim dostlarımız. Biz geçen sefer de görüştük. Tabii şundan dolayı ben çok mutluyum. Geçen dönem geldik yine parkın biraz gerisinde bir konuşma yapmıştık. Şimdi ben herkesin gözüne bakıyordum. Biraz haşim bakıyorlardı yani. Ya, işimiz de üçüncü sıraydı yani Mehmet Bey'in işi şimdi kolay. Kolay niye ben o yollardan geçtim. Aslında oraları çoğunu açtım geldim. İnşallah kolay olacak. Tabii ben burada şunu söyledim.
Ramazan da işten geldi.
Evet. Tabii ben Aşağı köylüyüm. Bak Horanta dedim size. Benim buralar Horantam dedim.
Sen Karageçili.
Ve Karageçillere şunu söyledim. Dedim ki arkadaşlar işim zor. Şu urganımı bir bıçaklayın dedim.
Aynen.
Allah razı olsun. Karageçili ben Keskin'de yaşıyorum. Fakat Keskin'den daha çok oy verdim. Burada hepinizin ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Kırıkkale genelindeki en çok oyu bize Karakeçili verdi. Dolayısıyla ben Allah nasip ederse üçümüz de Kırıkkale milletvekili olmakla beraber, yalan söylemiyorum, ben biraz pozitif ayrımcı olacağım. Karakeçili'yi biraz farklı tutacağım. Niye? Karakeçili bizi elinin üstünde şöyle bebek gibi beledi. Onun için hepinize çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum, müteşekkirim. Tabii ki Karakeçili'ye biz daha evvel de arkadaşlar söyledi. En önemlisi, Muhammed de oradan söylüyor üniversite diye ama takdir edersiniz ki şimdi siz de olsanız üniversiteye çocuğunuzu göndereceğiniz zaman biraz daha şehir imkanlarının olduğu yeri tercih ediyorsunuz. Özellikle biraz böyle şehirden uzak yerlere çocukların tercihleri daha sınırlı oluyor. Fakat burada bu demek değil ki Karakeçili'ye biz üniversiteye 2 yıllık efendim gayreti göstermeyeceğiz demek değil. Biz elimizdeki bütün imkanları maksimum düzeyde hep beraber bunu gerçekleştireceğiz. Bunun adını söylüyoruz. Yani bunda bir şüphemiz ve hilafımız yok. Fakat daha önemli olarak gördüğüm ki bana geçen dönemde de söylediler, Sağlık Meslek Lisesi. İnşallah Karakeçili'ye bir sağlık meslek lisesi kazandırmak istiyoruz. Yani buralardaki göçü durdurmak. Ben Keskin'de yaşadığım için bunu biliyorum. Sayın Vekilim biraz evvel Karaahmetli'de de bahsetti. Eskiden bizim tabela nüfusumuz 34 bindi, şimdi 10 bin. Önemli olan buraları yaşanabilir bir ilçe yapmamız lazım. Buradaki vatandaşı, gençleri efendim büyük şehirlere göç etmesini engellemek için buraları daha sosyal anlamda da ekonomik anlamda da destekletmemiz lazım. Niye? Buralar bizim ilçelerimiz. Geliyoruz. Allah razı olsun, burada bazı hacı abi vardı. Onu şimdi göremedim. Eleştiriciydi. Fakat Karakeçili adamı hakikaten eleştiriyor ama sonunda da sandığa gittiği zaman hakkını veriyor. Değerli kardeşlerim, sizler bu
Milletvekilim, vekil adaylarım, il başkanlarım, değerli misafirler, öncelikle hoş geldiniz. Bu zamana kadar 2003 yılından bu tarafa AK Parti'nin ilçe başkanlığını yürüttüm.
Eski il başkanımız, abimiz, büyüğümüz, geçmişteki vekil adaylarımıza, başta Ramazan Bey olmak üzere hepsine ben ayrı ayrı teşekkür ederim. Karakeçili tarihinde görmediği bir hizmeti alıyor. Burada sayın vekillerimin huzurunda da size bir müjde daha vereceğim. Önümüzdeki hafta dükkanlarımızın ihalesini yapacağız. Avrupa Birliği'nden 3,5 trilyonluk hibenin sözleşmesini de Perşembe Cuma günü yapacağız. Kültür evi, düğün salonu, huzur evi ve spor kompleksi. Bu manada AK Parti bu dönem özellikle sağ olsun Ramazan abi başta olmak üzere geçmişte Mehmet abi hep bizim yanımızda oldu. Hep bize destek verdi. Şu anda şöyle bir algı yürütüyorlar. Buna ben bir açıklama ihtiyacı duydum. Özellikle Mehmet Demir'in üzerinde. İşte Karabucak köyünü Karakeçili'ye bağlattırmadı diyerek. Kesinlikle buna inanmayın. Asla. O günün ilçe başkanı ben dedim, il başkanı da sayın abim dedi. Orada oturduk. Karabucak köyü muhtarı geldi. Başkanım dedi ki nereyi istiyorsun dedi. Söyle oraya bağlayacağız seni. Muhtar ve heyet Çelebi'yi istiyor. Bundan emin olun. Bu insanlar, ben bu partinin içinde yıllardır mücadele ediyoruz. Her zaman ne zaman dediysek hep bizim arkamızda olmuşlardır. Hep bize destek olmuşlar. Kesinlikle onlara inanmayın. O kişiler de biz iyi, gayet de iyi biliyoruz yani. Bu bir algıdır, yanlış yönlendirmedir. Asla inanmayın. Bu dediklerime de Allah şahittir. Eğer o dönem Çelebi Karabucak muhtarı Karakeçili deseydi Karakeçili'ye bağlanacak. Bunlara inanmayın. Ha, bu zamana kadar Ramazan abi olsun, geçmişteki ta 2003'ten bu zamana kadar vekillerimiz hep Karakeçili üst düzey sevgili, üst düzey şeyler. Bu Bulu yolu Keskin'e kaydırılıyordu. Gene Ramazan abi vardı, engellediler. Pişmiş aşa su katmayın diye. Ha, biz biliyoruz bunları. Her zaman Karakeçili'nin yanında olmuşlar. Bizim işler altyapımız olsun, TOKİ'miz olsun, bu sağ olsun Mehmet abi dönemin şeydi, hemşerisiydi, aradı. Çayın proje ihalesi yapıldı. İnşallah yapım ihalesi de önümüzdeki yıl yapılacak. Diğer belediyelerden bizzat başkanımla beraber gittik. Mehmet abiyle Kırşehir Belediye Başkanımız verdi. Ramazan Bey Çorum Belediye Başkanı'nı aradı. Destekler aldı. İl başkanımız başka yerden, geçen Çankırı Belediyesi'nden aldık. Yani her türlü partinin her türlü hizmetinden yararlanıyor. Bu manada sizden %80 oy bekliyoruz. Bu seçim Türkiye'nin seçimi. Bu seçim hak ve batılın seçimi. Ben fazla sözü uzatmıyorum. Dediğim gibi o algı operasyonlara aldanmayın. Kesinlikle öyle bir şey yoktur. AK Parti her zaman Karakeçili'nin yanında, il başkanıyla, ilçe başkanlarıyla, belediye başkanlarıyla, milletvekilleriyle her zaman destek olmuştur. Sayın Başkanım il başkanlığını bıraktı. 2 ay önce gittik yani Kırşehir Belediyesi'ne. Abi şurayı aradık, aradık. İl başkanımız, yeni il başkanı Mürsel Bey ona keza. Ramazan abi ona keza.
O manada sizlerin desteğini bekliyoruz. Her zaman verdiniz. Allah razı olsun. Yine sizlerin desteğini bekliyoruz. Karakeçili çok güzel şeyler olacak yani. Hepinize ayrıyetten teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar verdiğiniz oylar için, destekler için gene sizden ilçemizi birinci parti olarak inanıyorum çıkacağını %80 bir oy bekliyoruz. İnşallah bu da olacak yani. Teşekkür ederim.
Evet, öncelikle hoş geldiniz ilçemize. Sayın vekillerimle birlikte ilçe halkımızla buluştuk. Sizler de şahit oldunuz. Allah'ın izniyle Karakeçili'de hedefimiz %80'e yakalamak. Yani Türkiye genelinde olduğu gibi bir Karakeçili %62 almıştı ama bu zamana kadar en çok aldığı oydu.
Geçen seçimde ne almıştı AK Parti?
Şey olarak, oran değil de sayı olarak Karakeçili'de. Oranda düşmüştük. İnşallah bu sefer %80 bir oy beklentimiz var. Hem belediye hizmetlerimizde olsun, hem hükümetimizin açıklamış olduğu beyannamede olsun. İnsanların da tabii bir pişmanlığı da oldu. Tabii bunların da büyük bir katkısı olacak. Bizlerin çalışmasıyla diğer arkadaşların hep bir Karakeçili'de biz zaten en büyük yaptığımız iş birlik beraberliği sağlamaktı. Öncelikle biz bunu kendimiz yaptık ki sonra milletten bekledik. Gördüğünüz tabloda işte geçmişte belediye başkanı aday adayı olmuş arkadaşlar, belediye başkanlığı yapmış arkadaşlar, diğer partiden belediye başkanı adayı olmuş arkadaşlar hepsi oradaydı. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada partimize destek veriyorlar. Önemli olan Türkiye'nin geleceği. Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Orta Doğu'da malum her şey ortada. İnşallah hükümetimiz tek başına güçlü bir şekilde gelir. Bundan önceki şey devam eder. İstikrar devam eder. Biz Karakeçili ülkesini seven bir yer. Osmanlı diyarı, Osmanlı ecdadı. Dolayısıyla bizim insanlarımız Sayın Başkanım dediği gibi Mehmet Demir Başkanımın, vekil adayımızın Karakeçili özüyle sözüyle merttir. Özündeki neyse sözündeki de odur. Söyler ama doğrunun yanında durur her zaman. Bu manada sizlerin huzurunda ilçe başkan, belediye vekillerimize çok teşekkür ediyorum. İlçe halkımıza çok teşekkür ediyorum. Ben siyasete 2003 yılında atıldım. Hamdolsun bu zamana kadar hep zaferle çıktık. Belediye seçimi olsun, yerel genel seçimler olsun hep zaferle çıktık.
Yine zaferle çıkacağız.
Yine zaferle çıkacağız yani. Biz ilçe halkı bizi seviyor, biz de onları seviyoruz ve sevgimizi de yaptığımız hizmetlerle gösteriyoruz. Güzel hizmetler oluyor. İnşallah daha güzel hizmetler olacak. 5 yıl sonra göreceksiniz. Karakeçili yeter ki bize destek versin, partimize destek versin, doğrunun yanında yer alsın. Doğrunun, hakkın yanında, doğrunun yerinde yer alsın. İnşallah dediğim gibi 1 Kasım seçimlerinde yeniden devletimizin, ülkemizin başına güzel bir güneş doğacak. Eski hızıyla yeniden ya Bismillah diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.